Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet sevgili dostlar, çok uzun zaman oldu video atmayalı kanala. Dedim şöyle bir video atayım. Sizi de kümesin yeni damızlıklarıyla tanıştırayım istedim arkadaşlar. Bunlar Gold serimiz olacak. Altuni arkadaşlar. Kepez birebir anneleri, babaları Kepez Miro arkadaşlar. Kepez Miro'ların altından çıkma Altuniler. Nasıl Miro'da mat Miro, yağlı Miro hani muhabbeti yapıyoruz ya, yani yağlısı daha iyi, daha parlak oluyor. Bu mat Altuni'de de onu yakaladım arkadaşlar. Ee, mat Altuni. Şöyle göstereyim. Tepe ve hatasız. Maşallah maşallah. İnşallah biri dişi biri erkek olur. Şu an tam belli değil ama şu öndeki fizikli olan dişi gibi duruyor. Çünkü bunun şeyi e, anne babası çok iri. Anne babaya oranla dişi gibi duruyor. Şu da yağlı fitilli Altuni arkadaşlar. Türkiye'de Altuni şu anda çıktı, hani bayağı çıkarttılar. Ama yağlı fitilli daha Kepez Miro oturmadı piyasaya. Eee Altuni'de bir ya da iki geçmez diye düşünüyorum bütün Türkiye genelinde arkadaşlar. Dediğim gibi Altuni vardır. Mesela matı çıktı, bayağı çıkardılar. Ee, Erman olsun, işte diğer besleyenler olsun. Ama mesela bu yağlı fitilli arkadaşlar. Abi fitil muhabbeti ne diyorsanız, şu kanat altını kaldırdım mı sarı sarı fitil oluyor arkadaşlar bu yağlıların. Bunun e, genlerinde Miro'ya bu şekil aktaracak. Yani Miro'ya vurduğumuzda ikisini birbirine de girebiliriz. Miro'ya da girebiliriz. Bakın arkadaşlar, bunları şampanyayla e, ne bileyim portakalla falan karıştırmayın. Bunlar Kepez Miro'ların altından çıkma Altuni diye geçiyor. Size de böyle yakından tanıtmış olayım. Bir gün bütün kümesi komple göndersem bile bu, yani şu serüveni asla göndermeyeceğim. Şimdi şu bana ortalama üç bin liraya mal oldu arkadaşlar. Bu kendi yavrum değil. Bu daha önce Maradona diye bir kuş satın almıştık biliyorsunuz. Ee, onu da bizden Samet kardeşim almıştı. Sonra Maradona'nın yanına eş olarak bir tane de Kara Kız diye bir dişi satın aldı. O ikisinin altından bir hummi düştü. Şunu unutmayın arkadaşlar. Abi neden işte üç milyar verdin de gittin hummiyi aldın. Niye Miro almadın? Bakın bir Musul. İki sadece Maradona yavrusu olması yeter zaten bana bu kuşu almam için.
Üç, e, Hummi'nin altından her zaman düz mirodan aldığınızdan daha iyi yavrular alırsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hummiler her zaman daha bol kınalı, e, böyle renkleri daha canlı yavrular verir. E, kızım son üçte ama hiç acele etmiyorum. Zaten sıcak. Yavruların yanında duruyor. Orada şey takılıyor. E, keyfe keder takılıyor arkadaşlar. Kameraya da hiç bakmıyorum da inşallah tellerden mellerden net çekiyorlar. Burada buraya güzel oldu şey için. Şimdi bu da Hummi'de de mat yağlı olayı var arkadaşlar. Hummi'nin de mat yağlısı millette var ama bu yağlı fitilli olayı biraz daha az. Çünkü e, zaten düz kuşlarda yağlı fitilli azken tepelilerde şu an bulmak biraz zor. Ha, var ama e, azdır yani yağlı fitilli olan. Şimdi bu mat. Bu Maradona ya, kara kız yavrusu. Ee, bunun altından muazzam yavrular dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu da Hummi'nin yağlı fitillisi. İn, İn kızım. Eşli. Bunun adı Eşli arkadaşlar. Diğerlerinin adı da koyacağız bir şeyler. Şu anda Gold'la Mold'la ilgili bir şey olur da onların adı. Ya bu hiç alışkın değil ya. Arkadaşlar bu da Hummi. Ee, yağlı fitilli Hummi'yi zaten bakın Altuni'de de rengi çok belli oluyor. Hummi'de de yağlı fitilli. Nasıl belli oluyor? Bu da Musul arkadaşlar. Ee, ya Musul daha iyi denmiyor da yani şöyle söyleyeyim size. Musul şu anda satarken piyasada biraz daha tutuluyor arkadaşlar. Mesela eşli Musul'la böyle şey yani ön, önder kuşlardan. Ee, kardeşi. Bu da eşlinin mesela bunun annesi farklı. Kara kız değil de farklı bir şey. Ee, farklı yağlı tepeli bir dişi arkadaşlar. Bunun rengi çok çok daha güzel. Ee, dur dur. Şöyle kanat altını umarım görünüyordur sarı sarı fitilleri. Daha yavru bebek. Ee, bu da yağlı fitilli Hummi arkadaşlar. Yani iki mat, iki yağlı var. Bakın yağlının rengi zaten mesela bak şu mat. Hummiler de mesela şöyle söyleyeyim size. Kardeşler ama öz değiller. Anne farklı. Altunilerde de Altuniler hiç öz değil. İkisi kardeş değil. Altuni'nin e, şu yağlının öz kardeşi vardı. Bir tane daha arkadaşlar. E, Veysel kardeşim çok seviyor Altuni'yi böyle. Ona çok yumurta kaydırdım. Ee, çıkmadı, nasip olmadı, öldü, çıktı, öldü filan bir şeyler oldu. Bir türlü Altuni çıkmadı onda. Ona gönderdim yumurtalarda. Ben de bunun bir tanesinin kardeşini Veysel'e hediye ettim Altuni'yi. Şu Hummi'yi de Samet kardeşim bana hediye etti. Onun hediyesi sağ olsun. Ee, kümesin damızlık şeyleriyle tanışmış oldunuz. Ee, <coughs> içeride kepez mirolar var. Yani tepeli mirolar var. Onlardan da gösterebilirdim. Mesela e, vantalardan yeni bir damızlık büyüyen Vanta bilek vardı. Yeni büyüdü. Damızlık adayı oldu o da. Bu kuşlar kapalıydı. Bunları açtım arkadaşlar. Ee, dişi erkek ayrıydı. Abi çok sıcak. Hayvanlar e, şeyi yetmiyor. İçerisi ciddi anlamda çok sıcak. Bir kafese koyunca onun içini yüz yüz elli derece yapı veriyorlar. Şimdi şu miromuzun arkadaşlar Instagram'da şeyler paylaşıyorum. Böyle hani hafif tırnak üstü, ee, ne bileyim hani miro çalışması dediğim kuşlar var Instagram'da. Satışta olan onlar bunun yavrusu. Şöyle göstereyim. Çok iri fizikli, devasa bir şey. O yavrumuzda da hafif tırnak üstü var ama çok güzel bir şey var. Normal eşi de hani çalışma diyorum ya, eşi de normal kepez miro arkadaşlar. Örnek veriyorum şurada şuradaki dişi diyelim. Eşi de bu. Mesela bu erkeğe bunu vurmuşum. Şuradaki kuşlar çıkmış. Bunları da Instagram'dan satıyorum. Bak baba gibi bol fizikli. Bak. O erkeğin kına biraz az. Ya çok da az değil de az. Ee, bu da daha yavru zaten gerçi. Bakın tırnağı biraz bol vermiş. Instagram'dan bunları paylaşıyorum. Takım dört yüz beş yüz örnek veriyorum. Yani çalışma yapmak isteyene, almak isteyene mükemmel fırsat. Bunları sakın kaçırmayın arkadaşlar. Ee, Instagram Mutlu Mirocu alt tire Kuşçu. Oradan da Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Yani dört beş tane burada var. Şurada hummiler var. Gene yağlı hummi var. Mat hummi var. Hummilerden de gene çıkaracağım olacak. Böyle sırayla sata sata ee, gideceğiz. İnşallah. Şimdi neye bakacaktık? Kuşları içeri kapattım. Biraz performanstan da düşmüşler. Gerçi daha yeni yemledim. Keyif yapıyorlar da.
Sen nesin? Baba banta bilek mi? Yavru banta nereye gitmiş ya? Kurban ey. Ben bir yere mi attım acaba? Neyse, kuş şu anda gözüme çarpmadı bir anda. Evet. Şeye de gelelim. Bu akşam çekiliş var canlı yayında saat yirmi ikide arkadaşlar. sekiz tane oyun kuşu vereceğiz. Ee, çekilişe de katılmayı muhakkak unutmayın. Instagram'dan çekiliş. Ona da muhakkak katılın. Bir arkadaşımıza sekiz tane oyun kuşu vereceğiz. <coughs> Kalabalık azalsın diye. Kümes çok kalabalık. İki şekerimi de eşe atmıştım. Ee, şekerlerim de yumurtlamış. Bunlardan üç takım. Normalde oyun kuşu hiç üretmiyorum biliyorsunuz. Ee, dışarıda sekiz tane oyun kuşu var. Onlar gidecek. Onların kapladığı yere kendi şekerlerim gelecek. üç takım üreteceğim. Ee, bir takım kendim şeye Veysel'e, iki takım kendimize, üç takım şekeri duracak. Veysel kardeşime özellikle bir takım üretip göndereceğim. Buradan Veysel'e de çok çok selam söylüyorum. Adamın dibidir kendisi. Hası. Ee, Baba resasimiz tüyünü değiştirdi. Yılan gibi bir şey oldu. Şurada da bir tane dişi yağlı böyle Miro resasiden çıkma yağlı bir Miro var. Ee, bu ikisinin yavrusunu bir takipçime söz verdim. Hediye göndereceğim takipçime. Bir çift, bir çift resasi aldı benden. Çok yüksek de değil, böyle üç yüz T L gibi bir fiyat. Daha önce kuşlardan kendim burada yavru yumurta aldım. Kuş oraya gitti. Ee, abi dedi kuşun çatalı kırılmış. Ama örnek veriyorum bir ay, bir buçuk ay sonra. Normalde dişiyi değiştiririm ya da üç yüz liranı atıyorum kuşları geri gönder derim. Ee, dedim sana Baba Resası yeni bir eşe attım. Yağlı, fitilli. Onların yavrusu çıksın dedim, sana hediye edeceğim. O yüzden özel bir eşleme yaptık. İşte onlardan arkadaşa hediye edeceğim. Takipçimize. Kimseyi eh, mağdur etmek yok.
Erkek çok kızgın, hala ötüyor. Maşallah maşallah. Şimdi ee, video. Şumbo Şahin ne hale gelmiş ya. Baksana hayvan erimiş, zayıflamış. Kilodan düşmüş. Bunlara komple bir iğne vurmak lazım. Kızım. Şurada kızı. Gerçi hepsi oğlu kızı da. Bir kuzenleri falan da oluyor arada. Şimdidik, şimdidik. Kamyonlarımız. Ne yapıyorsunuz lan siz? Sizi ben yerim. Sizi ben ham yaparım vallahi. Şurada yavru kümesimiz var. Kepez mirolar, düz mirolar, böyle bir sürü ya değişik yavru serüveni. Güzel de yavrular çıkmış. Evet sevgili dostlar, görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.